Evet, şimdiki rakibimiz Galatasaray. İstanbul'a gidiyoruz. Zaman ileri al deyip hemen maçımıza geçelim. Evet, son taktiğimiz, son kadromuzu ayarladık bu şekilde. Galatasaray maçına doğru yavaş yavaş geçelim. Hedefimiz tabii ki her maçta olduğu gibi 3 puan almak. Bakalım Galatasaray karşısında 3 puanı kaç golle alacağız? Evet, İstanbul'dayız. Deplasmandayız. Türk Telekom Stadyumu. Ve Galatasaray maça başladı. Berkan. Daha maçın ilk dakikalarında kendi sahasında oyun kuruyor Galatasaray. Bir hatalı pas oldu. Top bizde kaldı. Fernandez. El Arabi topla buluşamadı. Mustafa Muhammed. Kerem'e bir pas oldu. Kerem'in ortası. Rövaşata, top dışarıda. Çok tehlikeli geldi Galatasaray. İleri doğru uzun oynayalım. Perez indiremedi. Evet, Kerem'den bir pas hatası. Ve hakem bu pozisyona offside dedi. Evet, bir boy offside'daymış Lucas Perez. Berkan topu aldı. Kerem. Arce Kerem'den topu çaldı. Şöyle oyunu açalım. El Arabi. El Arabi. Bir ara pası. Perez topa bastı. Bir müdahale var orada. Evet, çok saçma bir pozisyon. Lucas Perez yerde kaldı, hakem. Hiç bakmadı bile pozisyona.
Evet, top Atalay'da kaldı. Mustafa Muhammed, Atalay. Kademede bir boşluk. Emre. Zirko peşinde. Ve topu kaptık. Evet, arkadan bir müdahale. Galatasaray çok sert oynuyor. Dakika 24. Evet, sarı kart. Arkadan sert bir müdahale. Paslaşarak kullandık. Fernandez. Perez. Bir orta. El Arabi top çok arkasında kaldı. Çok zor bir kafa vuruşu. Top Randolph'ta. Uzun oynadı. Atalay. Topu kaptı Fernandez. İleriye Lucas Perez'e pas. Lucas Perez yetişemedi. Evet, top bizde. Lucas Perez kaleciyle karşı karşıya ve Randolph çıkarak topu aldı. Kerem sıkıştı. Topu da kaybetti ve kazandı aynı zamanda. Berkan. Mustafa Muhammed döndürmedik. Bir şut geldi ve top maalesef ağlarımızda. Kaleciden dönen topu Mustafa Muhammed tamamladı. Seri paslarla geldiler. Evet, burada Mustafa Muhammed topu tamamladı. Ve dakika 39'da Galatasaray 1-0 öne geçti. Kerem en geriye kadar gitti. Topu kaptık. Hakem faul olarak değerlendirdi pozisyonu. Hiç alakası yok pozisyon faulle. Gustavo'dan bir orta. Top bizde.
Zirkov süratli. Bir ara pası Zirkov'dan Perez yetişemedi. El Arabi koşuyor. Top oradan çıkardılar ve ilk yarı tamamlandı. Dakika 39'da Mustafa Muhammed'in golüyle Galatasaray kendi evinde 1-0 önde. Evet, bizim bir şutumuz, Galatasaray'ın 3 şutu var. İlk yarıda bayağı bir üstün oynadı Galatasaray. Evet, maça tekrar başladık. Evet, hatalı bir pas maalesef. Çok saçma bir yere pas attık. Oyuncularımızı öne çıkartalım. Önde baskı kuralım. Uzun bir pas. Geriye döndük. Perez. Top Perez'e gelmedi. Kerem savundu topu. Kaybetmedi. Nelson sıkıştı. El Arabi. Perez. Fernandes. Şut. Kaleci. Top El Arabi'de. Bir müdahale. Evet, top çıkmadı. İtirazımız vardı. Hakem bakmadı bile. Evet, topu bir türlü kapamadık.
The attendance for this match was 70,997.
Evet. İkinci yarıda da pas hatalarımız çok oldu. Franco topu kaybetmedi. Evet, hakem kime faul verdi? Top bizdeydi burada. Topu Galatasaray'a verdi. Kerem. Franco bir orta geldi. Mustafa Muhammed indirdi. Son anda kaleci. Evet, bir değişiklik yapalım. El Arabi ilk yarı pek bir... Tamam, kadromuz bu şekilde güzel. Dakikalar 65. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Öndürüye bir koşu var. Evet, top taca çıktı. Topu kaptık. Hızlı çıkmamız lazım. Bir ara pası Niane'ye. Niane sıyrılamadı maalesef.
Topu kapamadık maalesef. Evet, top bizde. Bir ara pası. Niyane köşeye kadar gitti. Topu kaybetti Nelson'a. Nelson da sıkıştı. Alpaslan. Topu çok soğukkanlılıkla çıkardılar oradan. Evet, top bizde. Niyane çalımını atamadı. Maçın son dakikalarına doğru giriyoruz. Dakikalar 80. Son 10 dakika. İlk mağlubiyetimizi İstanbul'da mı alacağız acaba? Bir ara pası geldi. Bir orta. Tevez yükseldi, vuramadı. Top bizde. Şut! Son anda kaleci. Dakika 89. Maç bitmek üzere. Evet, Yılmaz Vural görüntüde.
Substitution for Galatasaray. Number 30.
Evet, yine ön direğe bir pas. Ortamız geldi. Vakaso, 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 Vakaso. Çok kötü bir şut. Evet, Tevez ve Vakaso çok üzüldüler pozisyona. Pozisyon tekrarını izleyelim. Gelişine bir şut. Maalesef değerlendiremedik pozisyonu. Baskımız hala devam ediyor. Bir dakika uzatma ve ilk mağlubiyetimizi İstanbul'da aldık. Dakika 39'da Mustafa Muhammed takımına 3 puanı getiriyor. Evet, toplu oynama oranı ve pas yüzdesi Galatasaray'ın çok çok yüksek. Maçın oyuncusu tabii ki golün sahibi Mustafa Muhammed oldu. Fenerbahçe Kasımpaşa 2-0'la geçmiş. Adana Demirspor da Giresun 2-0'la geçmiş. Evet, Galatasaray 5. lige yükseldi aldığı 3 puanla. Yalnız Beşiktaş, yalnız Fenerbahçe, Beşiktaş yavaş yavaş bana yaklaşıyorlar.
Şimdiki rakibimiz Adanaspor. Evet, Galatasaray galibiyetiyle bu bölümümüzü sonlandıralım. İlk mağlubiyetimizi aldık. Evet, puan tablosunda görüldüğü üzere 67 puanla birinciyiz. En yakın rakibimiz Fenerbahçe 52 puanda. Hemen ardından Beşiktaş 50 puanla üçüncü. Bir sonraki maçımız Adanaspor olacak. Daha sonra Göztepe ile oynayacağız Ziraat Türkiye Kupası maçı. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.